Argan rüzgar gibidir. Hızlıca emilir. Arkasında tortu bırakmaz. Şimdi size bunu göstermek istiyorum. Sağ elime iki damla argan damlatacağım. Sol elime de iki damla aromatik yağı. Sonra arganı sol koluma süreceğim. Aromatik yağı da sağ koluma. Önce yağları vücut ısıma yaklaştırmak için ellerimi ovuşturuyorum. Daha sonra da aromatik yağını sağ koluma sürüyorum. Sonra arganı sol koluma sürüyorum. Şimdi yakın planda kollarıma bakarsak farkı göreceğiz. Argan çok hızlı emilmiş. Arkada tortu bırakmamış. Aromatik yağ ise hala emilmekte ve arkada tortu bırakmış. Bu insanda yağlı deri hissi uyandırıyor. Demiştim, argan rüzgar gibidir. Çok hızlı emilir ve derinlere iner. Tırnak bakımı için arganı limon suyu ile karıştırın. Karışım oranı yüzde elli argan, yüzde elli limon suyu olsun. Tırnaklarınızı yavaşça bu karışımın içinde gezdirin. Birkaç dakika yeterli olacaktır. Eğer parmaklarınız benimki gibi zayıf, kolay kırılan tırnaklarsa size arganı şiddetle öneririm. Eskilerin güzellik sırrı arganda.
Arganı avucunuza üç beş damla damlattıktan sonra avuçlarınızı ovuşturun. Böylece arganı ısıtmış olursunuz. Isısı vücut ısınıza yaklaşmış olur. Böylece daha hızlı emilir. Avuçlarınıza, yüzünüze, burnunuza, alnınıza ve boynunuza yavaşça değdirin. Böylece arganı her bölgeye eşit olarak dağıtmış oluruz. Parmaklarınızın arasını açmadan yavaşça burnunuz, gözleriniz çevresinde dairesel hareket yapın. Bu yağın burun, göz üstü ve alında emilmesini sağlayacaktır. Daha sonra gene burun kanatlarınızdan başlayarak parmaklarınızı göz altınıza, daha sonra alnınıza kesintisiz olarak götürün. Yüzün alt kısmına arganı emdirmek için avuç içlerinizi boynunuza yerleştirin ve yüzünüzü yavaşça yanaklarınıza ve daha sonra şakaklarınıza doğru kesintisizce okşayın. Parmaklarınızın arasını açmadan gıdınızı yukarıya doğru okşayın. Dudaklarınızın altından başlayarak burnunuzun kemik kısmına, sonra kaşlarınıza yağı emdirin. Tüm avucunuzda çenenizin altından başlayarak çene kemiğinizin üstünden avuçlarınızı geriye doğru kaydırın. Yaklaşık doksan saniyede tüm arganı yüzünüze eşit olarak dağıtınız. Şimdi argan güzelliğinize güzellik katacak.